Herkese merhaba, hoş geldiniz. Geçenki videoda hatırlarsınız e, yem karma makinesinin arkasındaki sepet bozulmuştu. Şimdi sanayiye kadar geldim. Turgut abinin dükkandayız. Biraz sonra sökmeye takmaya başlayacağız bakalım. Ee, nasıl düzelteceğiz, nasıl yapacağız? Benim de bir fikrim yok. Bir sökelim, olaylar nasıl ilerleyecek hep beraber göreceğiz bakalım. İnşallah akşama kadar yetiştiririz de akşam hayvanlara tekrar yem karma yapabiliriz. Bakın burada şöyle büyük bir tane, artık buldozerin mi neyin olduğunu bilmediğim şöyle büyük bir aparat var. Bunu Turgut abi yapmış. Ya. Şu traktörün arkasında da var bir tane bundan. Burası da Etili Sanayisi. Tırmık falan. Bu ne böyle? Değişik. Sepetini söktük, indirdik.
Geliyor.
Şimdi kaskısını şey yapıyoruz. Yamulmuş, burkulmuş demirler.
Hakan Yavaş. Biz iş yapma uğraşıyoruz. Sen de video mu çekme uğraşıyorsun ki?
Hı.
Çay ne oldu çay? Çay. Kanyada az şey sarana bezi geçiriyor şu an. Ustamız da biliyor bu işi. Varyozla çalışıyor.
Hı.
Oğlum ver şu an bana. Tamam baba ne oluyor? Turgut abi senin hiç yorum yapma da.
Kasıntı düzeldi.
Yok mu? Almanlar bunu konuşuyor. Elimdeki icatı. <laughs> Kaçmış mı?
Ustamız varyosuz çalışamıyor.
<laughs>
Yine varyoz.
Ustam verdi elli altı lira ya.
elli altı, altmış altı, dokuz. Ya bakalım şu anahtarı sen
Valyosuz olmuyor bu iş.
Ha, iyi bir davulcu olmuş ha. Ya davul patlayacak, ya çömçek kırılacak da.
Davul patlayacak kesin de.
Sen Ramazan davulcusunun ne, ne yaptıklarını biliyor musun?
Ne yapıyorlar?
Ramazan davulcusuna gençlerden sigara istiyor.
Ee.
Onlar da cigara içiriyorlar. Sabaha kadar boş bir arazide davul çalmış.
Hı.
Ne yapsın adam amına? Birazcık bende de var ya.
Bir de sen bendekini görsen.
O zincir kopuk olan.
Orijinal böyle değil herhalde ha? Amına koyayım ben orijinalini.
Ben aldığımdan beri böyle ama eski sahibi bir şey yaptıysa bilmiyorum.
Orijin.
Orijinalinde de bu şeyler var. Kelepçeler. Böyle malzemeler.
Şimdi ek yapacağım işte.
Hı?
Ek yapacağım işte.
Şu tabanca olmayacak var ya, şu işi yapmam amına koyayım.
Elle sökülür mü bu ya?
Sana bir şey diyeyim mi? Kompresör geldi ya. Düzgün uyandım sanki birisi beni yakıyormuş gibi hissediyorum.
Bu işi yapmam yani. Mesela
Az önce taktık, bitirdik her şeyi, on numaraydı. Bir iki deneme yaptık. Yine zinciri kopardı. Yine şimdi söktük. Burada duruyor bu. Farklı bir motosiklet zinciri baktım. Kalınlık olarak motosiklet zincirleri de aynı ama uzunluğu farklı. İki tane zincir aldım. İki taneden ek yapıp bir tane yapıp bir de öyle deneyeceğiz. Eğer olursa gideceğim, iki zincir daha alacağım mecbur. Çünkü diğeri de koptu. İkisi birden koptu bu kez. Yapacak bir şey yok. Deney yanıla yapacağız bakalım. İnşallah olur da hayvanlara yetişirim. Saat de üç buçuk oldu zaten. Yetişemiyorum. Bugün yem karma yapamayacağız herhalde. Şimdi iki kutu zincir aldım geldim. Poşetleri burada. Zincirlerden bir tanesi bu. Diğerini de üstüne takıyor şimdi Turgut abi. İnşallah boyları uyar. Uymazsa da ek falan yapacağız artık. Bu şekilde ayarlayacağız. Test ediyoruz bakalım şu an.
Yalnız biraz yamuk dışarı. Biraz dışarı koy.
Hafif buruk böyle bu tarafa doğru. Şurası değiyor. Da onu ayarlarız. Makineyi hallettik. Bitirdik. Bakalım yani üç beş kere indir kaldır yaptık dükkandayken. Bir sorun çıkmadı. İnşallah yüke bindiğinde de sorun çıkmadan çalışmaya devam eder. Ben burada videoyu sonlandırayım. Ee, hepinize iyi seyirler. Hoş kalın, hoşça kalın. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.